Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Venom modu ve Hulk modunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Siz videoyu izleyip nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Yani ilk önce bir info alabilirsiniz e, modla ilgili. E, bunu otuz like attığınızda gösterecektim ama yirmi yedi like atmışsınız. Bir şey olmaz arkadaşlar. Buna zaten yirmi beş like atacaksınız demiştim. otuz yedi like atmışsınız. Bu arada çok teşekkür ederim. O zaman hemen arkadaşlar göstermeye başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyoruz. Hemen. Arkadaşlar buraya şey yazıyoruz. Super Heroes Mod for Minecraft yazıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü uygulama çıktı. Hemen e, hangisi indireceğini söyleyeceğim. Arkadaşlar burada Super Heroes Mod for Minecraft diye bir uygulama çıkıyor. Şöyle göstereyim. Buna basıyoruz. Ben de indirili olduğu için ben direkt açacağım. Şuradan yükleyeceksiniz siz. Ondan sonra açacaksınız. Ben hemen açıyorum arkadaşlar bu mod uygulamasını. Hemen şu an açılıyor. Şu an açılıyor arkadaşlar. Şöyle. Açılmasını bekliyoruz. Açılmasını beklerken arkadaşlar kanalıma abone ve videoma da like atmayı unutmayın bu arada. Gerçekten çok, çok teşekkür ederim. otuz yedi like atmışsınız o Hulk mod, e, moduna. Arkadaşlar şu an açıldı. Arkadaşlar burada bir sürü mod var. Siz istediğinizi deneyebilirsiniz. Siz de tanıtabilirsiniz. Ben ben arkadaşlar e, mesela Venom modu arkadaşlar şu mod. Venom modunu mesela yapmak için en fazla Hulk modu göstereceğim. E, Hulk modu göstereceğim. Onun gibi Venom modunu da yapabilirsiniz. Hulk modu bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun üstüne tıklıyoruz. Şöyle. Tıklıyoruz. Bir sayfa açılacak. Yok, sayfa açılmayacak yani. Reklam çıktı. Hemen arkadaşlar e, ben durdurayım. Arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor size. İçinde nasıl e, şeylere dönüştüğünüzü, bu farklı farklı şeyler var. Arkadaşlar buradan hangi sürümlerde çalışacağını söylüyor zaten. bir yirmi bir otuz, bir yirmi bir yirmi, bir yirmi bir. Benim sürümüm bir yirmi bir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. bir yirmi seksen, bir yirmi yetmiş, bir yirmi altmış, bir yirmi elli sürümlerinde çalışıyor bu mod. Arkadaşlar indirmek için buradan install yazısına tıklıyoruz. Ondan sonra buradan şurada bakın arkadaşlar install yazıyor. Buna geri tıklıyoruz.
Bekleyin arkadaşlar. Ha. Şimdi arkadaşlar e, burada yükleyin diye bir e, şey install'e basacaksınız. Install zaten yüklemek hemen. Yine install'e basıyoruz. Buradan arkadaşlar indiriliyor. Downloading. İndirildiğinde arkadaşlar burada next'e basıyorsunuz. Next. Hemen basalım şöyle. Şimdi arkadaşlar e, Minecraft'a direkt atacak bize. Ama ilk önce reklam e, ben durduruyorum reklam. Arkadaşlar buradan Open in Minecraft diyor. Buraya tıklıyoruz. E, Minecraft'a atacak şimdi. Buradan arkadaşlar Minecraft'ı seçiyoruz. Minecraft'ı zaten direkt bize atıyor. Ondan sonra arkadaşlar e, kaynak paket oluşturuyor. E, indirilecek arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım ben size. Minecraft'a girsin be hemen. Bekleyelim arkadaşlar. <clears throat> Girsin bakalım Minecraft'a. Arkadaşlar bu arada bunun infosunu falan vermiş olayım. Yarın arkadaşlar ee, şey yap, yap, yapabilirim. Ben hemen bekleyeyim arkadaşlar. Bayağı uzun sürecek. Ya doğru. Söyleyeyim ben. Arkadaşlar yarın e, bir tane yarın ya da öbürsü gün arkadaşlar şey videosu gelebilir. Mesela e, benim linkli videoların nasıl Minecraft'a aktarılıyor, aktarılıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Zaten Minecraft'ta e, onu söylerken girdi arkadaşlar. Şu an giriyor. Ha. Şimdi ben de kopya paket saplandı diyecek ama siz de başarıyla içeri aktarıldı. Bakın kopya paket. Ben de çünkü daha önce e, indirildi. Ben hemen size daha iyi göstermek için yeni bir dünya oluşturayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle ayarlar falan yaptım. Yaratıcı yaptım. E, düz dünya yaptım. Arkadaşlar siz şimdi indir, indirdiğiniz zaman onu mesela dünya oluştururken kaynak paketlerinden ve davranış paketlerinden de seçmeniz gerek. Yoksa arkadaşlar direkt indirdiğinizde Minecraft'ta çalışmaz mod direkt. Onun için arkadaşlar kaynak paketlerine geliyoruz. Burada benim kendi yaptığım modlar da var. Arkadaşlar burada zaten ben de e, modlar falan denedim. Hulk Texture Pack'i indiriyoruz ilk önce arkadaşlar. Etkinleştir diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada zaten direkt Hulk Behavior e, Pack'i indiriliyor. Arkadaşlar size burada e, bir tane daha ayrıntı vereceğim. Denemelere girip arkadaşlar denemelerden tatil oluşturucu özelliklerini açmanız lazım. Yoksa çalışmaz arkadaşlar mod. Bunu da açmanız lazım. Yine de denemeler aç. Şimdi ben Minecraft'a gireyim. Hemen e, oluşturdu yine zaten Minecraft'a girecek. Ben hemen e, duraklatayım hemen e, sizin görmeniz için.
Arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar Hulk modunun şeyini almasını istiyorsanız kılıç yerine giriyorsunuz. Kılıç yerine zaten direkt giriyor. Buradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Ne oldu? İstediğiniz Hulk'a dönüşebilirsin. Mesela ben bu Hulk'a dönüşmek istiyorum. Hatta şu Hulk'a dönüşmek istiyorum mesela. Zaten direkt böyle animasyon falan oluyor. Ve dönüşüyoruz arkadaşlar. Şöyle gör, gör, gördüğünüz siz az önce gösterdim. Mesela gördüğünüz gibi Hulk oluyoruz. Aynı şekilde Venom'u da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunun böyle güçleri var. Mesela bunun patlamasını istiyorsanız eğilip yapın çünkü daha çok patlıyor böyle. Öyle eğilip yapmadığınızda daha az böyle bir şey oluyor. Ondan sonra böyle e, yumruk atıyor. Böyle, böyle yere vurmasını istiyorsanız eğilip yapın. Ondan sonra böyle vurmasını istiyorsanız e, basılı tutun. Bir gizli özelliğini de e, göstereceğim. Arkadaşlar bu alkışlama gibi bir şey var. Şunun da gücünü göstereyim. Böyle şey bir yer bir şey gönderiyor. Elektrik gibi bir şey. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Eğiliyoruz. Basılı tutuyoruz. Şimdi bir sürü güç geliyor. Mesela Rock Club. Siz bunlardan hepsini deneyebilirsiniz. Zaten öbür videomda göstermiştim. Öbür videomu izleyerek daha iyi yani neler olduğunu öğrenebilirsiniz. Bir bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone ve videoda like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.